yok mu? Başlattın mı ah, çekimi? Aslında ben yapamıyorum. Hadi Hasan abi geldi. E tamam bak. Şunu öde suyunu da. Öyle değil Aslında şöyle şöyle öyle değil ya. Şurada şurada bak. Hadi, hadi hadi hadi. Hadi hadi beni hadi beni. Hadi ya. Ya bak Ahmet abiye Oooo. meydan okudum. Dolfin Ahmet abiye. <laughs> kendi gelememiş oğlunu göndermiş bak. Yağız'ı göndermiş. <laughs> ya Yaşlandı Hadi hadi, hadi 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 Abi video ayarla. Video çekeceksin değil mi? Hadi. Oo, oğlum, <laughs> hadi Hazır mı her şey? Çekiyor değil mi? Hadi. Hadi bak. bir. Hep beraber hadi. Bir. Hadi ya hadi. Yandan hadi hadi, hadi. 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 Çekiyor hadi. Bir. Hadi. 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 Hadi.

<laughs> Espen! Kua